Bugün C S ikiye büyük bir update geldi. Gelen şeyler arasında birçok performans iyileştirmesi, birçok açıdan değiştirilmiş bir şekilde gelen tren ve onun yanında dört tane yeni harita. Overpass'e yığınla değişiklik ve belki de en çok şikayet edilen şeylerden olan vurdum ölmedi, mermiler gitmiyor falan dediğimiz anları çözmek olan ateş etmeyi daha iyi hissettirecek ayarlar geldi. Bunun dışında da birçok şey geldi ama birçoğu neredeyse hiçbirimizin oyununda bir şey değiştirmeyecek düzeltmeler ve küçük iyileştirmeler. Aynı zamanda bu ayarların detayları, nasıl olması gerektiği ve tren ile Overpass hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. O zaman başlayalım. Birinci olay train. Hep aynı mapleri oynaya oynaya kuruduk kardeşim. Tamam, C S hani bombaları olsun, silahları olsun mükemmel dengeli bir oyun. Oyunun hiçbir problemi denge problemi değil yani. Diğer F P S oyunlarının problemlerinde sık gördüğümüz gibi. Dolayısıyla yeni silah gelmesini veya yeni bomba gelmesini falan kimsenin beklediğini sanmıyorum. Ama arada sırada yeni haritalar gelse keşke falan diye söyleniyorduk. Ve sonunda yeni mapler geldi. Train tabii ki eski bir harita ama fazlasıyla yenilenmiş ve oynanışı çok değişmiş. Benim fark ettiğim kayda değer şeyler şunlar. Özellikle bence en önemlisi Pop Dog. Buradaki merdiven falan kaldırılmış ve B'den erişilen Overpass Connector'a benzeyen bir bölgeye dönüşmüş. Açıkçası Overpass T-Side'da Connector oynamaya da bayılan ve hep oradan entry almaya çalışan birisi olarak ben bu Pop Dog değişimini çok beğendim. Çünkü bu bölgede C T'ler çok avantajlıydı eskiden. Burası A site'a girmek için önemli bir bölge ve burayı tutmayı bilen bir C T için çok avantajlıydı ve sokmuyordu. Çünkü agresif de oynasa açıdan dolayı sen onu göremiyorken o seni görebiliyor. Pasif de oynasa merdivenden inerken senin mermilerin dağılıyorken o merdivende olmadığı için mermileri dağılmadan kolaylıkla vuruyordu. Aşağı dümdüz atlarsan havadayken vurulma ihtimalin veya yere tam indiğinde daha mermilerin tam isabetli hale gelmeden vurma ihtimali vardı. Pompalıyla direkt yapıştırma ihtimali falan çok yüksekti. Hani çok iyi eğim almasına da gerek yoktu. Flash atarak girmek istesen bile kapının oradan pasif oynuyorsa flash'ı gördüğü an D tuşuna yarım saniyeliğine bastığı an tüm flash'tan kaçıp sonra anında geri peekleyip yine avantajlı bir duruma geçiyordu yani. Hızlı bir şekilde dümdüz atlasan fall damage yiyordun ve ses yapıyordun. Dolayısıyla double nade, molotov gibi şeylerle uzaktan tutulabiliyordun. Bunların hepsini halletsen ve bir şekilde girsen bile asıl olay buranın kontrolü değil, site'ın içi olduğundan çıkarken yanındaki gen, trenlerin üstü, C T açısından falan seni çok kolay vurabiliyorlardı. C T demişken Ivy'nin C T'ye açılan bir geçidi vardı ve bunu da kaldırıp iki geçidi bir geçide indirmişler. Yani artık taktiksel açıdan Ivy'nin ikinci kısmına, hani arka tarafa T olarak girebilirseniz C T'ye koşup B oynamak hatırı sayılır seviyede daha kolay çünkü C T'den sizi vuramıyorlar. A site'da tren sayısını azaltmışlar. T'lerin girerken kontrol etmesi gereken açı sayısı çok daha az ve bu şekilde A W P ile kendinizi A main'e gizleyip de Pop Dog'u böyle iğrenç açılardan tutmak pek mümkün olmayacak.
Ortadaki treni de yamuk yapmaları yine güzel olmuş bence. Dikey olması T'leri girerken yine çok kısıtlıyordu. Şimdi etrafında oynamak daha kolay olmuş. Ayrıca bu yukarıdaki yeri kapamışlar. Yani yine T'ler için kontrol edecek açı sayısı bir azalmış oluyor. Burası eskiden de pek kullanılmamasına rağmen arka kısımlarına, böyle odanın arkalarına pusup çok geç çıkıp kanser etme ihtimaline karşı o merdivenden yukarı çıkıp oraları çekleme zahmetini kaldırıyor T'lerden ve bu zamanı başka şeyleri çeklemeye harcayabiliyorsunuz. Ve bu tabii ki güzel bir şey. B'de gördüğüm tek değişiklik şuraya kocaman bir hat gibi bir şey koymuşlar. Oraya hatın arkasında saklanıyor falan diye info verilebilir. Ve bu C T'den şu boktan tüm site'ı gören ve çok kolay saklanılabilen A W P açısını kapatmış oluyor. B girerken çok büyük dert yaratıyordu ve şimdi o açının direkt olarak kapatılmış olması bayağı iyi olmuş. Train'de gördüğüm kadarıyla değişiklikler bu şekilde ve eskiden çok ağır bir C T map'i olan bu harita şu an çok daha dengeli ve güzel görünüyor. Ayrıca yağmur yağıyor ve skinlerinizin üzerinde yağmur efekti oluyor. Onu da söyleyeyim. Güzel bence yani. Performans biraz düşük hissettirdi ama yeni çıkan bir oyunun, yeni çıkan bir haritasının yeni çıkan böyle bir yağmur gibi bir olayı var. Optimizasyonunun çok da iyi olmaması gayet normal ve zamanla düzeltirler. Mesela Overpass'ın optimizasyonu çok daha iyi bu son güncellemeden sonra. Ama o iş sonra. Şimdi en önemli ayarlardan birisi geldi dediğim damage prediction, yani hasar tahminine bakacağız. SkinsMonkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Aha da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp BONFRE yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Damage Prediction çoğumuzun beklediği ayar olabilir. Olay şu. üç tane ayar var. Vücuda vuruşları tahmin et, kafaya vuruşları tahmin et, ölen kişileri tahmin et. Bu ayarlardan herhangi birini açtığınızda hangisi için tahmin yapıyorsa, mesela diyelim ki kafa vuruşu, kafa vuruşlarınız sizin ekranınıza, yani sizin istemcinize gelmekte çok ama çok daha hızlı tepki veriyor olacak. Yani sıktığınız gibi gidecek mermi. C S G O'ya daha yakın hissettirecek diyebilirim. Ama bu şu riski beraberinde getiriyor. Bu tahmin bazen yanlış olabiliyor. Diyelim ki adama M dört ile H S attınız, sonra da A K H S'si yiyip öldünüz. Bu noktada adam low diye info verirseniz ve eğer bu ayar sizin attığınız H S hakkında yanlış info vermiş olursunuz. Bu tabii iyi çalışıyorsa bunu her zaman yaşamazsınız. Çok nadir olabilir. Ama yine de bu ayarı açarsanız oyunun doğru tahminler yaptığı zamanlarda daha iyi hissettirmesine karşılık bazen yanlış info verebileceğini de unutmayın. Yani tutarsız hissettirebilir. Vücuda yapılan mermiler için de aynısı geçerli. Ama belki de en önemlisi kill geri dönüşü için bu ayarı eklemişler ve bu üç ayarı birden açtığınızda oyun çok daha iyi hissettirmesine rağmen bazen adamı öldürdükten sonra hayata dönüp sizi vurması falan gibi şeyler bile yaşayabilirsiniz. Bu tabii ki çok daha kötü olsa da Valve'ın bu sistemi ne kadar iyi yaptığına bağlı. Eğer iyi yaptılarsa bu üç ayarı da açmayı tavsiye ederim ve oyununuz cidden on kat daha iyi hissettirecektir yani.
Ama kötü yaptılarsa, bir bug'lıysa falan maalesef belki sadece headshot falan açılabilir veya hepsi de kapatılabilir. Açıkçası çok iyi yorum yapacak kadar iyi test etmedim ama bir bot koyup üç ayarda açık bir şekilde sprey attığımda kanlar adamdan anında çıkıp böyle spreyim cidden gidiyormuş gibi hissetsem de üç ayarda kapalıyken mermilerim gitmiyormuş gibi hissettirdi. Alın kendiniz bakın. Aynı zamanda şunu da eklemeliyim ki bu ayar pinginiz yüksek olduğunda çalışmıyormuş. Tahminimce seksen falan yüksek ping olarak hesaplıyordur. Ama tabi sayıdan emin değilim, sadece tahmin ediyorum. Yakın zamanda muhtemelen hani kaç pingde çalışmamaya başlıyor birileri test eder veya Valve kendisi açıklar. Ben de topluluk postu olarak bu bilgiyi yayınlarım, haberiniz olsun diye. O topluluk postunu ve bu şekil güncelleme veya C S'nin sistemleri hakkında bilgilendirme videoları için abone olabilirsiniz. Son videoda sık izleyenlerin yüzde yetmiş abone değil demiştim. Hal, bak hala yüzde yetmiş yani, ayıp değil mi lan? Şaka bir yana, Overpass'in yığınla değişikliğine bakmak için haritada şöyle bir gezdim. Ama gameplay'e etki edecek pek bir değişiklik görmedim açıkçası. Hatta hiçbir şey değişmemiş gibiydi. Tek fark ettiğim değişiklik Monster'da bu tarafa bir ahşap eklemişler sanırım. Ve burada pusmak artık eskisine göre daha zor çünkü silahınızın ucu görünüyor. Görünmese bile buradan çıkan T sizin onu gördüğünüzden daha önce görüyor. Ama bu ahşap belki uzun zamandır buradaydı. Pek emin değilim. Uzun zamandır Overpass oynamıyorum. Premiere'den ve Faceit'ten kaldırıldığından beri, o yüzden yalan olmasın yani. Hiçbir şey değişmemiş de olabilir. Su efektlerini falan bayağı bir kısmışlar eskisine göre ve cidden F P S kazandırmış haritada bu değişiklik. Yani F P S sorununu çözmüşler Overpass'te. Benim gibi Overpass sevenler için veya bilgisayarı iyi olmayan kişiler için bayağı iyi bir haber bu. Molotov ve smoke'lara da performans optimizasyonu yapmışlar ama bunun da etkisini görmek için biraz daha oynamam lazım. Ama yine de haber vermiş olayım. dört tane yeni harita gelmiş. Eskiden de oyunda olan Basalt, onun yanında Edin, Palace ve Whistle gelmiş. Ama bu haritalar genel olarak Premiere'e, Faceit'e veya Pro Play'e gelmiyorlar ve o yüzden çok takılmıyorlar. O yüzden bu videoda onlara yer vermeyeceğim. Ama onların da bu videodaki tren şeklinde değerlendirmesini görmek isterseniz yorumlardan söyleyin. Yeterince çok isteyen görürsem tabii ki yaparım. Çıkmadan abone olmayı unutmayın oğlum. Like at.